Herkese merhaba. Yeni Nesil Kafası M V P Podcast serisinin onuncu ve bu sezonun da son bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir konuk almıyorum, aksine ben konuk oluyorum. Ekotürk T V'de Ömer abi ve Sonat'ın girişimcilik programında konuk olmuştum ve oradaki podcastimizle alakalı konuştuğumuz kısmı son bölüm olarak sizlere sunuyoruz. İyi dinlemeler diliyorum.
Bir sezon geçti, on bölüme yakın, onuncu bölüm. Bu onuncu bölüm. Bu onuncu bölüm olacak. on bölüm nasıl geçti? Senin bu M V P kafan nereden geldi? Ömer abiyle nerede buluştunuz o kafada? Biraz onu dinlesek süper olur.
Valla tabii yani Ömer abi ben yüzüme hiç söylemedi ama arkamdan bir iki girişime şunu söylemiş. Yalan değildir umarım abi. <laughs> Hani kullanıcı deneyimi konusunda bu adam çok kafa yoruyor ve e, bu konuda iyi demiş. Kullanıcı deneyiminden çıkıyor benim aslında M V P merakım. M V P'nin daha ürün içi noktasında da Agile'a kafayı takmış durumdayım. Siz de bahsetmiştiniz bir bölümde burada hani sürekli dinamik bir ürün geliştirme serüveni. Aslında M V P de e, çok sevdiğim bir alan olduğu için sizinle toplandığımızda, görüştüğümüzde, yeni nesil kafası için beraber olduğumuzda e, bir içerik üretelim. Ne yapalım, ne yapalım? Benim host edeceğim bir şey olduğu için de en çok kullanıcı deneyimi M V P. E, insanların öğrenmeye ihtiyacı olduğu için de dedik ki M V P olsun. Neden öğrenmeye ihtiyacı olduğunu aslında Ömer abi ilk bölümde, ilk bölümümüzde güzel anlatmıştı. Doğru yaptığını zanneden bir sürü yanlış M V P'ye sahip olan girişimci var.
O kafaya ulaşmak çok zor. Çok. Yani o, o bir gerçekten bakış açısı. M V P'yi de kısaca özetleyelim bu arada. Yine eski bölümlerimizde var. Bugün çok eski bölümlerimize referans verdik. M V P Minimum Viable Product'ın kısaltılmışı. Yani bizi, biz de onu Türkçe'ye gün yüzüne çıkabilir en basit ürün. Ürün. Gün yüzüne çıkabilir e, ilk ürün. E, ilk ve en basit ürün aslında. Biz öyle çevirdik. Hatta podcast'ın adını da o koyduk.
Evet.
E, biraz daha ilgi çeksin diye. Ben yani öyle ısrar ettim. Israrcıyım <laughs> o konuda. E, ikna olmadım. E, gün yüzüne çıkabilir en basit ürün. Yani aslında çok fazla zaman, efor e, ve para harcamadan siz, senin mesela daha demin anlattığın hikayelerde de vardı bence çokça.
Doğru.
E, bütün sezon boyunca konuk aldığın girişimlerde de vardır. Soracağım orada ilginç neler var diye. E, aslında ben bir problemi çözmeye çalışıyorum. Böyle bir problem olduğunu hipotezliyorum. Ama gerçekten böyle bir problem var mı yok mu? Ben bir yola çıkayımın ilk ürünü.
Ee, biraz daha ileriye gidelim. Bizim beş adımımız var ya, ne onlar? Problem tanımı, problem doğrulaması. Çözüm tanımı, çözüm doğrulaması. Şimdi çözüm doğrulamasında M V P devreye giriyor. Çünkü e, sadece problemi tanımlamak için M V P yapmaya çok da gerek yok. Minimum Testable Product dediğimiz M T P yapabilirsin. Yani en basit e, denenebilir ürün. Çözüm de yok ama mış gibi yapıyor gibi. Onun için biraz daha bu dördüncü adımla ilgili, yani e, sorun çözüm uyumunun e, denenmesi, test edilmesi anlamında gün yüzüne çıkıyor. Gün yüzüne çıkmak da o anlamda. Yani, yani para falan istemiyorsun.
Çünkü ancak gün yüzüne çıkıyor.
Ya da az istiyorsun.
Ya da çok az istiyorsun. Onda, o da bir deneme. O da hani bu para verilir mi? Bu çözüm çalışıyor ama para verirler mi test ediyorsun. Yani sonuçta deneme, yani kullanıcı deneyimine de buradan bağlanıyor. Yani birisi illa para versin, yani müşteri demiyoruz burada da kullanıcı diyoruz. Yani hı hı. Problemi çözüyor muyum şeysi en basit hali.
Peki e, konuk aldığın, kimleri konuk aldın? E, zaten hani aslında şu anda bizi Ekotürk'ten dinleyenler yine podcast mecralarına gidip aslında bölümleri dinleyebilir. E, ve orada böyle ilginç anekdotlar var mıydı? Sana onu sorayım.
Ya kesinlikle. İlk iki bölüm Ömer abiyle beraberdik. O olmazsa öyle bir başlangıç yapmak biraz...
Onları dinlemeyin.
<laughs>
Geç.
Onları <laughs> Üçten başlayın. <laughs>
İlk iki bölümde M V P nedir ne değildir, nasıl yapılır biraz konuştuk.
Nasıl yapılmaz?
Hatta nasıl yapılmazı da konuştuk. Daha çok nasıl yapılmazı konuştuk daha fazla aslında. Ve Ömer abinin az önce de bahsettiği gibi işte en ufak test edilebilir ürün ve en ufak satılabilir ürün tanımlarının da farkını ve bunların birbirinden farklarını konuştuk. Hani şey var ya, her doğal sayı bir tam sayıdır ama her tam sayı bir doğal sayı değildir gibi bir e, üçgene gitti orası.
Ha, mühendissiniz ama. <laughs>
Sonrasında da şey, e, ikinci bölümde yalın kanvası konuştuk. Siz de burada yalın girişim ve yalın kanvastan bahsetmiştiniz daha sonra, daha öncesinde. Bu yalın kanvasla da M V P'nin ilişkisini, yani o kutucukların hepsinin ne anlama geldiğini, M V P'de neleri bize gösterebildiğinden bahsettik. Çok keyifli ve detaylı bir bölümdü. Bu arada bölümler hani detaylı ve dinamik olmasına rağmen çok uzun da değil. Yani yirmi yirmi beş dakikalık bölümler genelde. E, sonrasında ben yedi tane girişim konuk aldım. Hepsi birbirinden çok farklı sektörlerde. Hepsinin bazısı B iki B, bazısı B iki C, bazısı B iki B iki C e, ilerliyor. E, çok keyifliydi. Mesela çok e, hep yani ikinizin de yakından tanıdığı e, Osman e, çok güzel bir yaklaşım getirmişti. M V P Podcast'te onun bölümünde. Demişti ki abi ben tekrar ürün yapsam ve ilk ürünü çıkartırkenki gibi şansım olmasa, hemen bir yakının gel ben senin rakibini kullanıyorum bak buradan al devam et ve ben sana para vereyim üçgeninden çıksam, hiç bilmediğim bir yerde bir şey denesem ilk yapacağım şey o sektörde geçerli olan bir rakibi satmak olur dedi. Çünkü o
Güzel bir M T P aslında ya da M V P gibi.
Evet.
daha ötesi aslında.
Oryantasyon bu tamamen. Yani e, yapacağın, evet, yapacağın M V P için fikir ediniyorsun.
Kendini eğitmek için.
Neleri mesela bu iyi değil, bu güzel, bu uygun değil.
Ya da müşteriler ne diyor, ne tepki veriyor.
Ya da müşteriler ne diyor?
Çok iyiymiş.
En çok önemsediği nokta mesela bakış açısı olarak oydu. Müşteri ne diyor? Yani müşteri ne deme kısmı bir de şey, hani ürün satıyor ama ürün sattıktan sonra kullanılıyor mu?
Heh, işte
Yani şu an e, şeyde
o, o örneği ben çok veriyorum. Zamanında da e, birçok e, girişim bu konuda bana böyle ya ne diyorsun falan oldular. Yani diyorum satış yaptık diye geliyor. Peki diyorum kullanıyorlar mı acaba?
E ne fark eder ki diyor. Ne fark eder diyor. Bir daha satamaz.
Yok artık.
Doğru.
Evet evet öyle.
Doğru.
Başkasına da satamayabilirsin.
Başkasına satamıyoruz tabii.
Soracaklar.
Ve bu aslında kıskaç B iki B'de daha zehirli. Çünkü büyük şirketler çalışmasa da para ödediği ürünü içeride tutuyor ve unutuyor.
Tabii. Evet.
Ama sen eğer geri bildirim alırsan...
Hatta sorulara da cevap vermiyor. Ya iyi falan iyi çocuklar diyor.
Tabii.
Çünkü o kullanmıyor ki.
O da yanıltıcı.
Kullanılıyor arkada zannediyor.
Kullanıyor zannediyor.
Bu arada gaza getirme B iki B girişimcileri.
Ya özel...
Millet para da zor veriyor. Öyle değil, öyle değil o işte. <laughs> Para veriyorlar, unutuyorlar. Müthiş iş B iki B.
Ya ben, ben şöyle, ben şöyle gaza getireyim.
<laughs>
Satmış olan B iki B'lere gidin sorun abi.
Hmm.
Yani ürün kullanılıyor.
Doğru. Güzel.
Nasıl bir geri dönüş var?
Yani
Eleştirmeyen müşteri bence kullanmıyor. Yani e, çünkü her zaman iyisi var.
evet.
Her zaman rakiplerin var. Gidip de rakibine geçmekle seni tehdit etmiyorsa bence ürününü bir sorgulaman lazım diye düşünüyorum.
Süper. Osman'ın anekdotu çok geçerliymiş ve çok yararlı.
Ki
Gerçekten. Osman da daha önce onlar da bir podcast yaptılar.
evet.
Bir sezon yaptılar galiba. Devam ettiler mi bilmiyorum. E, ama o da deneyimli bir podcast e, şeyci, konuğu böyle.
Evet. Aynen böyle. <laughs> Böyle baktı. Ses tonu da çok hoş zaten sonra. Sonrasında e, Kıvanç'la konuştuk mesela. Onlarınki bambaşka. Siber güvenlik. Yani e, M V P kaldırmayan bir sektör. Çünkü <laughs> güvenlik abi. Yani M V P çok ters.
Ters, M V P'ye ters.
Tam tersi aynen.
E, o da dedi ki mesela ya ben M V P'ye konuk oldum ama bizde M V P diye bir şey yoktu. Ürün bitmeden satamadık dedi. Haklı. Yani orada bambaşka bir macera dinledik mesela.
Orada neyi test ettiler acaba? Yani ben de...
Orada şöyle söyleyeyim, şimdi onlar bu işi zaten yapıyorlardı. Nasıl yapıyorlardı? Danışmanlık olarak yapıyorlardı, manuel olarak yapıyorlardı. Zaten öyle yapılan bir iş o.
Hı hı.
Sonra bunun ürünleştirmesi şeyiyle geldiler ki ben benim en çok orada ilgimi çekmişti. Ee, onun ürünleştirmesi süreci M V P süreci onların aslında. Bu ürünleştirebilir miye bakıldı, baktık beraber de.
Doğru.
Ve oldu, evet olabilir diye çıktık. M V P aslında M V P'de yapıldı. Ee, niye? Çünkü bugünkü haline bakarsan o günkü ilk hali M V P'ymiş meğer.
Bir de mesela şey, e, genelde M V P'lerde şeye alışkınız ya, bu ürün ilk aşamasıdır ve bu ürün değişmek zorundadır. Yani öğrenmek ve değişmek zorundadır. İlk hali çok para kazanmaz. Ciro'nun belli bir kısmını oluşturur. Mesela bir istatistik aldık orada bir podcast'te. Şöyle bir e, veri verdi. Dedi ki sence, çok çarpıcı bir rakam vereceğim. Sence ne kadardır dedi M V P'min şu anki ciroma etkisi. Ben çok çarpıcı dediği için sıfır dedim direkt ama dedi ki hayır abi yüzde altmış. Yani şu anda ilk yaptığım ürünün yüzde altmışı benim ciromu oluşturuyor.
Wow.
Bu çok etkili bir şeydi aslında. Belki de çok doğru bir gözlem, çok doğru bir şey.
Kim dedi bunu dedi?
Sürpriz olsun diye söylemeyecektim ama yine Kıvanç'tı <laughs> o hikayede de.
Wow.
Yani
Güzel. O zaman ne kadar aslında e, yani ne kadar regülasyonu bol, aslında ürünün bitmeye yakın bir sektörde bu işi yapmak zorundaysan M V P'nin ciro etkisi o kadar artar gibi bir çıkarım yapılabilir aslında.
Doğru.
Evet, işte sellable, yani e, sellable'a geçiyorsun ya orada.
Hı hı.
Viable'dan sellable'a geçiyorsun. O, o ilişki de önemli.
Testable, viable, sellable gibi gidebiliyor. Lovable da koymuştuk biz araya.
Lovable en son.
<laughs> Lovable en son. Bu başta da olabilir.
Yok, e, lovable'sa fiyatta da istediğini yapıyorsun.
Ha, doğru. Aynen öyle. Çok seviyorlarsa seni, aşıklarsa takılabiliyorsun.
Evet.
Bir de şey mesela bütün o yedi bölümü, girişimlerle yapılan yedi bölümü düşündüğümde şeyi hissediyorum. Ee, bazı sektörler M V P'ye açık, bazı sektörler M V P'ye daha açık olmuyor. Çünkü mesela Eric Ries'ın da bir tanımı var ya M V P ile alakalı. Ee, pazarda tutunabilen en az özelliğe sahip olan ürün.
Evet.
Yani pazarda tutunabilmek. Mesela B iki C'de, mobil uygulamalarda bu çok zor. M V P'de sadece bir login ekranı yapıp da veremezsin e, kullanıcıya. Çünkü kullanıcı senden önce gidip başka bir uygulamanı kullanıyor zaten. Rakip olacaksan en az onun verdikleri çok kullanılan noktaları vereceksin ki sonra e, artıya geç.
Ya da, ya da şu da var. E, onun diyelim beş özelliği varsa onun ikisini ondan çok iyi yapacaksın.
Evet.
O zaman yine bir şansın var. Yani ya e, aynısını yapacaksın, ucuza vereceksin, ya daha azını yapacaksın ama e, çok daha iyi yapacaksın.
Evet. Evet.
Ya da başka bir coğrafyada da yapacaksın.
Ya da başka bir coğrafyada.
Aynısı. Aynısını başka bir coğrafyada, başka bir yerde de yapabilirsin bence.
Ama mesela başka bir hikaye. Ee, bir web sitesi var. Siparişleri web sitesinden alıyorsun. Ama arka tarafta testleri yaptıktan sonra P D F gönderiyorsun sadece. Hani ama son, şu anda baktığında çok daha büyük bir operasyon, çok daha dijital bir iş. Böyle hikayeler de var. Ya dinlediğimde çok keyif aldığım, çok keyifli sohbetlerin özellikle olduğu bir M V P serisiydi. Hatta şey yani burada direkt e, kadın sağlığı tarafından bir girişim vardı, siber güvenlik vardı, dil çeviri platformu vardı. E, hatta yeni kitle fonlamaya da çıkan Help Steps vardı. Bir sürü girişim vardı. Yani bu girişimler arasında donanımla sahip olan bir ürün de vardı. Sadece yazılım işi yapanlar da vardı. Ama M V P'de e, yazılımcının işi daha kolay. Yani e, onu söylemek lazım.
Tabii.
Çünkü donanım bir şeyi gösterebilmen gerek.
Evet, tabii.
Ama yazılımda belli şeyleri organize ederek çıktığında çok daha keyifli oluyor.
Bir de bulut, bulut tabanlıysan anında düzeltme şansın var.
Kesinlikle.
Yani atıyorum on kişi kullanmaya başladı, ikincisi bir hata buldu, üçüncüsü bulmadan düzeltebiliyorsun. Onun gibi bir şansın var.
Peki M V P yavaş yavaş da sonuna geliyoruz. Bizi hem Ekotürk'te izleyenler hem podcast'te dinleyenler için hem ikinci sezonda bizi neler bekliyor? Yeni Nesil Kafası ekosistemdeki girişimleri M V P bağlamında neler katabilir, katacak? Ne bizim hayallerimiz? Biraz çok kısa birkaç cümle onlardan. Önce Ömer abi, sonra senden alayım.
Peki abi.
Evet, şöyle podcast işini biz daha önce de böyle yalandan denedik diyelim. Yani YouTube'daki şeylerimizin sesini falan yayınlayarak öyle olmuyormuş. Onu öğrendik. Ee, bizim öğrenimlerimiz var. O onun e, verdiği şeyle e, nasıl derler e, enerjiyle ya da ümitle bu işe sarıldık. Sağ olsun Batuhan da sahiplendi. Biliyorsun bu işlerde sahiplenmek esastır. Sahiplenince böyle bir e, M V P'nin hatta birçok örneklerini de size söyledim. Benim böyle konuştuğum birçok e, girişimci bana diyor ki ya niye podcast yapmıyorsunuz? Yapamıyoruz dedim falan, beceremiyoruz ama becerdik inşallah.
Rica ederim. Sayende. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Dolayısıyla benim o açıdan bir e, yorumum olacak. Gerisi sende.
Şöyle aslında her girişimcinin yolculuğu aynı ya. Biz girişimcilikte veya şeyler, bu iş hayatında e, girişimci yalnızken hep kendi yaşıyor zannediyor sadece o derdi. Aslında o dertler çatı olarak beraber yaşanıyor ama hikayeye girdiğinde çok farklı hikayeler çıkıyor ortaya. O yüzden ben hatta size ilk şüphem şuydu, hatırlıyorsunuz. Ya her girişime aynı soruyu sorunca sıkıcı olmayalım podcast'ta, emin miyiz demiştik. Ama öyle olmadı. Ben çok eğlendim bir kere ve şunu fark ettim. E, genelde podcast'ler hep güncel veriler ve şirketin güncel durumuyla alakalı oluyor ya. İnsanlar ister istemez bir iş ses tonu var ya bizim girişimcilerde öne çıkan veya business'ı yapan. O ses tonuyla anlatıp çok böyle samimi olmuyor. Gülseler, eğlenseler de. Ama M V P deyip o anlatıyorlar anlatıyorlar diyorum ki tamam.
İlk zamanlara dön.
Ha, sayılar harika abi. Gel diyorum en başa dönelim. Sonra başlıyor kahkahalar, duygulanmalar, böyle değişiklikler, kendilerine gülmeler falan. Çok keyifliydi. Yani biri dinlediğinde ne öğrenebilir? Bir kere her girişimin macerasından farklı şeyler elbet çıkacaktır. Hepsini burada sayamayız ama birincisi şu.
Şurada bile bir sürü olay anlattın. Bence çok önemli anekdotlar var.
Tabii yani burada e, M V P'yi nasıl yapmazsınız ya da yaparsınız kısmı çok önemli. Ve bunu fark etmeden yapmış hepsi neredeyse. Yani tecrübeleri sayesinde hiç zorlanmadan o M V P geçişini sağlayanlar da var. Dümdüz böyle okyanusu atlayıp ya ada göremeyip ne yapacağız şimdi deyip ilk bulunduğu dala sarılıp sonra kaybeden, bambaşka şeye çeviren de var. Pandemi kurbanı olan da var. Burada aslında asıl önemli metot oradaki her girişimciden şeyi bence öğrenecek ya da şeyi dinleyecek e, dinleyenler. Şu, o da şu, hareketi çeşitlendirebilme ve gelen e, akıntıya göre yön alabilme yeteneği. Hepsinin ortak noktası o. Çünkü işlerini büyütüyorlar.
Süper. Bizim de zaten bir girişimcinin kazanması gereken yetkinliklerde konuştuğumuz şeylerden bir tane de buydu. O yüzden bizi izleyen, dinleyen herkesi hem bütün sezon dinlemesini hem de bizi takip etmesini hem ekotürk'te hem de sosyal medya platformlarında rica ederiz. Batu'ya çok teşekkür ederiz ve tekrar haftaya görüşmek üzere diyelim.
Evet, Yeni Nesil Kafası M V P Podcast serisinin birinci sezonu son bölümünü dinlediniz.
Bugün yine keyifli bir sohbet oldu Ömer abi ve Sonat'la birlikte. Tekrar teşekkür ederiz hepinize bizi dinlediğiniz için. İkinci sezonu da geliyor. Bambaşka girişimlerle yine onların ilk hikayelerini dinleyeceğimiz bir sezon olacak. Bizi dinlemede kalın. Geri dönüşleriniz ve bu podcast özelinde ekstra istedikleriniz, duymak istedikleriniz varsa bizimle iletişime geçmekten lütfen çekinmeyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni nesil kafalı kalın.